Herkese merhabalar arkadaşlar. Modanzi'ye hoş geldiniz. Bugün ben istavrit yapacağım fırında. Sizlerle de paylaşmak istedim nasıl yaptığımı. İstavritlerimiz, bunun yarısını ayırdım. Birazını salçalı, birazını da unlu şekilde yapacağım. İkisini de aynı tepside, hem görebilmeniz için. Genelde ben ikisini de seviyorum. Bazen de yarıya ayırıyorum. Hani yarı, yarısını salçalı, yarısını unlu şekilde yapıyorum. İkisinden de tatmış oluyoruz. İsterseniz salçalının yapılışına başlayalım. İstediğiniz kadar şöyle domates salçası, biraz da biber salçası katıyorum ben. Hoşuma gidiyor biber salçasıyla karıştığı zaman domates salçası. Şöyle ayıralım. Bunun içine çok az tuz katıyorum. Balığı da tuzlayacağımız için hani bununla birlikte ayrıca tuzlamadım ben. O yüzden biraz sıvı yağ katıyorum. Ve salçayı eziyorum. İçine bunu ben ton balıklı köfte denemiştim geçen de, onun içine katmıştım. Çok hoşuma gitti. Bu baharattan döküyorum. Karışık bir baharat, kajun. İçinde soğan, sarımsak tozu var. Karabiber, kırmızı biber. Başka ne vardı bakayım. Kekik gibi baharatlar var. Kekik yağı, kimyon. Karışık baharatlar. İsterseniz siz başka baharatlar da tabii ekleyebilirsiniz damak zevkinize göre. Bunun içine bir tane sarımsağı da doğruyorum. Tekrar karıştırıyorum. Yağı biraz az geldi gibi biraz daha döküyorum yağını. Şimdi bu sosumuzu balığın içine dökeceğiz ve hepsini karıştıracağız. Harmanlayacağız daha doğrusu. Balığı alıyorum ben. Balığın her tarafına yediriyorum.
Evet, bu balığımız hazır. Her yeri artık e, salçalı oldu. Soslu oldu daha doğrusu. Sosumuzu karıştırdık. Bu balığımız e, gördüğünüz gibi salçalı istavritimiz hazır. İsterseniz şimdi de geçelim unlu şekilde hazırlanışına. Evet, balıklarımızı unladık. Daha sonra gelelim artık yağlama işine. E, ben bir kasenin içerisine sıvı yağ döküyorum. Evet, gördüğünüz gibi balıkların hepsinin üzerine yağı gezdirdim. Daha sonra bir limonu kesiyorum. Ve üzerine yağ döktüğüm bu balıkları sıkıyorum. Bu yine e, sizin damak tadınıza kalmış şekilde yapabilirsiniz. E, bunları bu şekilde dizdikten sonra şimdi artık e, gelelim salçalı hazırladığımız balıkların dizilişine. Bunları da yine elimle birlikte alıyorum. Balıkları da böyle e, sırayla dizdikten sonra artık kalan yağı da döküyorum üzerine. Sosunu da döküyorum ve ellerimi artık yıkamaya gidiyorum. Evet, hazırlamış olduğum e, salçalı balıkların üzerine ben daha az limon e, ekliyorum. Çünkü salça da zaten ekşilik verdiği için daha az limon sıkıyorum. Evet, balıklarımız hazır. Artık balıklarımızı e, benim fırınım iki yüz derecede pişiriyor. Kendi derecesine göre fırınınızın pişirebilirsiniz. Şimdi balıklar artık fırına gidiyor. İstavritleri fırından şimdi çıkardım. Ee, çok güzel böyle daha e, sıcaklar ve gördüğünüz gibi sanki kızarıyor gibi ses çıkarıyorlar. Ee, ses devam ediyor. Ee, biraz hafif böyle soğumaya başladıktan sonra, ılınmaya başladıktan sonra daha doğrusu afiyetle yiyeceğiz. Bunlar e, salçalı olanlar sanki biraz yanmış gibi görünüyor ama öyle değil. E, salçadan dolayı sadece kuyruk kısımları yanmış gibi görünüyor. Onları zaten yemiyorum ben. E, bunlar da gayet iyi şekilde pişmiş. Unlu olanları kızarmış. Tam istediğimiz şekilde. E, tarifim bu kadar. Afiyet olsun hepinize.